Bosna Hersek'ten yola çıkan bir grup Atalarımızın İzinde Saraybosna-Çanakkale Yürüyüşü kapsamında Edirne'ye geldi. İpsala ilçesindeki Şehitler Anıtı'nı ziyaret eden Zamanın Şahitleri Derneği üyesi 21 gönüllü burada dua etti. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi öğretim üyesi ve yürüyüşün koordinatörü Abdülhamit Bolat, yürüyüşü Türkiye ve Bosna Hersek arasındaki kardeşlik bağını kuvvetlendirmek amacıyla düzenlediklerini söyledi. Grup üyeleri daha sonra taşıdıkları Türk ve Bosna Hersek bayraklarıyla Çanakkale Şehitliği'ne doğru yola çıktı.